Peki e, konutları da araştırdık, bulduk. E, ona göre bir işte sosyal donatı alanı ile ilgili olan kısmı, her şeyi bulduk. Ama konutumuz ikinci el. Buradaki konut satış kredisiyle ilgili ön şart sadece sıfır konutlar için mi? Yani birin daha henüz daha ilk satışa bile çıkmamış olan konutlar için mi geçerli olan?
Tabii ki sıfır olacak. İçerisinde hiç oturmamış olacak. Sıfır her şeyi de vatandaş.
Evet. Müteahhit henüz yeni satışa çıkmış olacak.
Tabii tabii. Tabii.
Sıfır daire olacak ve bu sıfır daireler üzerinden bir kredi kullanımı olacak anladığım kadarıyla. Doğru mu?
Aslında aslında biraz da konunun dışına çıkayım bilgiden, biraz bilgiden ziyade biraz da kendi fikirlerimden çok küçük bir bahsetmek istiyorum. Aslında sıfır altmış dokuz kredi kampanyası, kampanyadan ziyade bir proje.
Evet.
Proje derken vatandaşlara çok ev sahibi yapılmak, yapmak istenen bir proje değil. Neden bir proje değil? Çünkü müteahhitler son zamanlarda evlerini satamıyorlardı bazı müteahhitler. Müteahhitler bu işe çok çok e, istekliydi. Böyle bir projenin açıklanmasına çok çok istekliydi ve bu proje açıklandıktan sonra açıklandıktan sonra e, pek çok müteahhit açıklama yaptılar. Konut fiyatları artmayacak dediler. Artmaz dediler bu oranlarla. Neye dayanarak dediler? Nerede yaşıyorlar? Bunu bilmiyorum. Ancak dediğim gibi yani biraz daha vatandaşları ev sahibi yapmaktan ziyade piyasayı ne kadar canlı tutabilirsek, biliyorsunuz zaten ekonominin lokomotifi inşaat üzerine.
Maalesef maalesef Türkiye'de e, evet.
Tabii tabii inş, inşaat üzerine. İnşaat durdu mu ülkenin tüm çarkları dönüp duruyor. O yüzden biraz ekonomiyi canlı tutmak, biraz da müteahhitleri ayakta tutmak amaçlı yapılan bir proje. Yoksa e, anlatacağım. Vatandaşlara çok da böyle büyük bir faydası olacağını düşünmüyorum.
Yani burada burada esas konu şu Sayın Altay. E, yani soru sorumuzla kısmına gelirsek eğer e, konutlarımız sıfır olacak. Bunların sosyal donatıları olacak. Deprem yönetmeliğine uygun olacak. Zaten artık şu anda yapılan e, şeyler e, konutlarda, imar edilen konutlarda bunlar öncelikli.
Konutlar.
Sıfır atık ve enerji uyumlu uygulamalarda e, daha teşvik eden projelere daha çok öncelik verecek. Ama sizin bahsettiğiniz şey anladığım kadarıyla şu. Evet, sıfır altmış dokuz e, belki e, kredi kullanım oranında çok iyi bir destek. Ama siz şunu söylemeye çalışıyorsunuz anladığım kadarıyla, e, daralan bir piyasa var.
Evet.
E, piyasayı fonlayabilmenin e, en kestirme yolu yapı ve inşaat sektörünü fonlayabilmek. Dolayısıyla eğer onları fonlayabilirsek, yani piyasaya en yüksek oranda parayı ancak bu kanal üzerinden açabiliriz diye düşünülüyor anladığım kadarıyla. Ve o yüzden böyle bir proje haline geldi.
Aynen.